Hepinize arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynuyoruz. Yanında Toprak var. Hoş geldin Toprak. Hoş bulduk.
Ve arkadaşlar sonunda Deniz'e bir isim bulduk.
Başlat bakalım Toprak. Evet. Arkadaşlar Bor üç yüz doksan Toprak, sen eşittir ben.
Başlatıyorum.
Ben. <laughs> Daha az önce aklıma geldi, bir oldu var ya. Görmeniz lazımdı onu ya. Keşke videoya alsaydık lan isim buluyoruz diye.
Vallahi.
Neyse. Artık unuttuk.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın.
Evet. Arkadaşlar neden kanalımız diyoruz? Çünkü kanalın ismini ne üçümüz koyduk. Yani şey. Toprak Deniz Doğa diye isim şey yapmak istedim. Hep onlarla şey yaptığım için. Arkadaşlar şimdi bir şey söyleyecektim size. Allah ya, benim süper özellik vardı. Çat. Ben bir tane özellik aldım.
Biz kazanıyorum.
Ben de. Toprak neredesin sen? Kazandın mı? Ben buradakiler gıcıklık yapıyorum. Saat.
Deniz bir de bak elli dört sıfır sıfır elli dört yetmiş üç dakikada bak bu kadar saniyede yapmışım.
Let's go. Oha. elli üç saniye.
Arkadaşlar elli üç saniye rekor kırmış.
Bu arada benim benim rekorum bir dakika beş saniye.
Ama çaprazız biz. Çapraz duruyoruz. <laughs>
Nasıl? Nasıl çapraz?
Ama bahaya.
Aa evet. Toprakla ben çapraz. Doğru. Doğada olsaydı üçümüz çapraz olsaydık.
Ya.
Şöyle. Facecam atayım mı? Facecam atayım mı?
Tamam.
Facecam atayım mı? Facecam atayım mı?
O ne be?
Yüzümü gösterme. Facecam. Atıyorum. Facecam atamadım. Ne oldu? Şu muydu?
Arkadaşlar aşağı düştü.
Facecam. Ha, facecam attım. Merhaba arkadaşlar. Bu benim gerçek yüzüm. Merhaba. Facecam attım. Toprak gel. Toprak gel sen.
Selamlar.
Yanımızda Doğa var. Toprağın kardeşi.
Hayır beni götüremezsin geriye.
Allah!
Oha.
Koş. Bu ilk facecam'li video ve kanalımda zaten ilk videosu.
Ve kazandım.
Üf. Deniz bir kişi kazansa senin işin biter.
Doğru.
Ve kazandı.
Doğru.
Nereden biliyorsun? Aa.
Beni izle arkadaşlar gör.
Tamam da bir dakika bir şey ayarlamam lazım. Şu facecam'i ayarlayacağım. Okey. Az daha güzel. Tamam. Dur. Okey, izliyoruz. Hadi bakalım Toprak. Hep şansına blok dash çıkıyor. Sen mi seçtin lan?
Ben niye seçimi? Deniz haritayı sen kurdun.
Ha doğru. Ben kurdum.
Rastgele.
Doğru, ben normal oyun kurmuştum değil mi? Lan Pinokyo var.
Pinokyo.
Yaşasın Pinokyo, merhaba.
<laughs>
Oo. Hayır. Gitmemem gerek. Ben. Gitmeyeceğim, gitmeyeceğim.
Ben facecam kapatıyorum.
Merhaba.
Çok alışkın değilim de. Sonradan alışınca bütün video facecam çekerim. Bir full video facecam'de çekeceğim de.
Merhaba arkadaşlar.
Hayır.
Onu, onu sonraya saklayalım.
Abi hadi.
Facecam kapatıyorum. Arkadaşlar toprağın üç saati vardı da üç saati doldu. Şimdi annesine söyler, annesine açtırmaya çalışır. Yani toprak niye yok diye sormayın. Oğlum oyuna yeni başlamadım bu ya.
Tuda kaybetti.
Bu nasıl karakter?
Ben on iki kere aramış.
Yuh, on iki kere mi? Niye açmadınız?
Bu ver de ben oyun. Ha stick.
Ama ben geldim.
Stickman Party oynuyordu on tabletten.
Hı hı.
Ama ben ne yapacağım ya?
Sen vermiyordun.
Hı, Stickman Party oynuyordu.
Onun yerine ben varım.
Nasıl dolayım?
Kaldığım yerden devam edeyim.
Ama sen de baktın sabah. Bu anne ya.
Ama ben ben de çekli diyor.
Ne?
Ben de çek.
Ha.
Anne Doğan'ın e, şarj kablosunun ucu yamulmuş. Ben ne bileyim yamulmuş. Bir, bir şey bir şey mi girdi arasına bilmiyorum. Tamam.
Tamam.
Benimkini kullanıyor. Benimkini.